Sizlerle birlikte dünyanın en güçlü kılıcıyla, dünyaların babasıyla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en güçlü kılıcını oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Ayaz sen ben gelene kadar oyna bakayım.
Tamam, Kayra tuvalete gidiyor. Arkadaşlar anla, Kayra'nın anlattığı gibi bugün dünyanın en güçlü kılıcıyla bir gün geçireceğiz. Şurada kampımız var bizim. Kamp kurmuştuk eskiden Kayra'la. Şimdi Kayra gelmeden bakın şimdi. Bu domuza biz çok yani bir üç dört kere vuruyorduk değil mi? Şimdi ona hemen tek atacağız. Bakın arkadaşlar. Vurduğumuz an ölüyor bak. Dokunmayalım. Dur. Domuz nereye gidiyorsun? Kaçma lan. Bak. Vurduk tek atıyor. Yani bunu bütün her şeyi yapabiliyor. Bu kılıçla bir gün getireceğiz arkadaşlar. Kafa tutan herkesi öldüreceğiz Kayra'la. Yani zombi falan bu kılıca işlemiyor. Onlara da tek atıyor. Bu kılıç dünyanın en güçlü kılıcı. Mesela şu ineği dört dört beş altı vuruşta öldürüyorduk. Şimdi bak tek vuruşta. Size arkadaşlar bu çok güzel bir, şunları da atalım. Sadece dünyanın en güçlü kılıcıyla bir gün getireceğiz. Geçireceğiz. Hı, tamam. Arkadaşlar bakın şimdi ata falan çok vuruyorduk değil mi biz? Bu kılıçla at hiç sıkıntı değil.
Arkadaşlar geldim.
Arkadaşlar bu bu kılıçla at hiç sıkıntı değil yani.
Kılıcı alsana.
Sonra kılıcı elimizde anam alamamışız. He, bakın şimdi. Aa, vuramadık.
Kaçıyor. Pislik. Bakın şimdi.
Vuramadık Kayra, buna tek atamıyoruz.
Niye? İki kere atıyoruz.
Yo, ben atmadım. İki, iki de öldürüyoruz atı.
Orada portal mı var lan?
Harbi portal. Nether'a giden bakalım oradaki canavarları da yapalım.
Bakın gördüğünüz gibi level kastık. Gördüğünüz gibi seviye otuz sekiz seviyeyiz.
Bayağı bir level kastık. Şurada bizim kampımız var. Ben tanıtmıştım.
Arkadaşlar ben hemen bir cam basıp hemen geliyorum. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar geldik.
Arkadaşlar biz dünyanın en güçlü zırhına büyü bastık. Büyü kitabını da attık. Elitra aldık ya, işimize yarar diye.
Ne olur ne olmaz işte.
Bir şey olur falan elitra aldık. Düşeriz yüksel yerden falan çık.
Sonra kalkan aldık.
Sonra kalkan aldık, bakın sağ elimizde. Şu an gece oldu, göremiyorsunuz. Kayra sen sabah yapmayı biliyorsun, yapsana. Arkadaşlar güzel görsün.
Tamam.
Arkadaşlar bak oradan oraya basıyoruz. Orada açık yapıyoruz. Ay, gündüz yapıyoruz ve gündüz oluyor.
Ya saate basıyoruz.
Şimdi portaldan girelim, ölürüz falan.
Ne oluyor lan?
Oha, ne oldu? He, şu taşlar
Taşta yandık. Ne oluyor lan, geçemedik.
içinde durman lazım.
İçine mi duracağız?
Arkadaşlar Kayra dünyanın en şapşalı değil mi?
otuz sekiz seviye bastık. Bir de dünyanın en güçlü zırhı ve dünyanın en güçlü kılıcı. Bununla ölmemiz, bir de kalkan. Bununla ölmemiz imkansız değil mi?
İmkansız.
Ben seni öldürürüm. Mesela elmas kılıçlı.
Yani ne öldürsün? Tek de öldürmez.
Arkadaşlar şu an Kayra amık diye biliniyor dünyada. Neden? Çünkü herkes...
Şarj bitiyor arkadaşlar. Bir sargı takalım.
Arkadaşlar biz hemen şarja takalım.
Geldik. Ayaz. Ayaz gidiyorduk.
Tamam gidiyor muydunuz?
O içe gidiyorduk he. Dünyaya gidiyorduk.
Aa! Kayra dünyanın en şapşalı arkadaşlar.
Bakalım. Oğlum burada lavlar var. Burası en- çok sıcak he. Çok. Oğlum çok sıcak lan.
Yandım yandım alam.
Lavlar falan var. Uf, düşmeyelim he.
Oğlum bazı buz şey buz şey taksaydık. Buz.
Eliteye taksak mı da ya?
Elsa'yı taktak.
Falan düşeriz.
Zaten öbür zırhlar da senin.
Siktir birisi vuruyor.
O ne la? <gasps> Zombi babası.
O siktir.
E, vuruyorlar ya basmaya sana. Hani ölmezdin?
Gelmiyorlar ki, göremiyorum ki önümü. Ölün lan. Tek vuruyorum, gördün mü?
Yok tek vuramıyor.
Hiç. Öl bakayım. Öldü bak, gördün mü?
Tek vurmuyor.
Oğlum çok fena vuruyor ya.
Arkadaşlar dünyanın en güçlü kılıcı şu an bu. Ateş kılıcıyla da bir gün geçirme yaparız belki.
Ateş kılıcı yapabilir miyiz ya?
Ama ama mod indirmemiz lazım. Kayra modları sevmediği için biraz şapşaldır.
Modları seviyorum oğlum ya. Hayır.
Bazı modlar biz sizi kazıklayabiliyor arkadaşlar.
Dur şurada bir elli liraya takalım da ne olur ne olmaz.
Düşeriz falan. Nasıl yap? Elitrayla nasıl uçuyorduk Kayra?
Of. Nasıl uçuyorduk lan harbiden?
Biz Elitrayla uçmayı unuttuk arkadaşlar. Kayra çok şapşal çünkü.
Elite gitmedi. Tamam.
A
Ölmeyiz he. Dur dur.
Sen ölürsün.
Şöyle.
Senin ölmenin çok imkanlı bence.
Şöyle görünmezlik basalım ya. Ha, görünmezlik iksirimiz yok ki. Uf, burada bir şeyler var.
Demin biz game moddaydık. Ondan Kayra görmezlik iksiri hep basıyordu.
Siz, siz şimdi beş dakika önce video başladı ya. Ay beş dakika olmuş. altı dakika oluyor. Oo, <gasps> yine zombi piglin var.
Arkadaşlar. Bak şimdi bir tane vuruyorsun, ikinciyi de vuruyorsun.
Eğil.
İzle bak.
Eğil eğil.
Vur bir tane.
Ha.
İkinciyi de vuruyor. Hani tek atıyordu.
Oo, sürüsü geliyor. Selamünaleyküm. Sıra, sıraya gel.
Çay kahve ısmarlayan mı? Ama bu dövüşlü çay kahve.
Allah kaç lan. Öleceğiz. Bas kaç bas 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 kaç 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 kaç. Hadi.
Arkadaşlar Kayra dünyanın en güçlü zırhıyla bile korkuyor.
Ok, o, ok almadık oğlum biz ya. Arkadaşlar biz ok alıp hemen geliyoruz.
Ok ne Arka...
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz yaylı tüfek alıp geldik. Yayın tüfeği.
Ama biz şuradan hemen can basmamız lazım, yoksa öleceğiz Ayaz.
Cam basamıyoruz Kayra. Anlamıyorum. Büyü masasından ya yavru ya yaylı tüfeğe büyü bastık. Ondan burada duruyor.
Siktir.
Vuruyorlar Kayra. Vur bir tane. Hadi karşılık ver.
Karşılık vereceğim de durmuyorlar ki. Deleceğim oğlum seni, deleceğim.
Kısasa kısas mı yapıyorsunuz?
Ha gel gel. Gel bakayım, gel gel. Oo bak tam yayı sıkacakmış. Son anda öldürmüşüz he. He sen. Oo bu kılıçlı. Altın kılıçlı. Burada ölürsek var ya çok kötü olur. Kaç lan. Kaç abi, kaç kaç kaç, öleceğiz.
Arkadaşlar Kayra videoda ölmekten çok korkuyor.
Tabii. Lan keşke inmeseydik aşağıya.
İzin kaybettirdin.
Ben kayboldu mu lan? Oğlum ben hemen can basmam lazım. Bunlar geliyor ben.
Arkadaşlar biz çok salağız. Dünyanın en salağı falan diyebilirsiniz. Kayra benden daha çok salak arkadaşlar.
Hayır. Hayır. Ölüme gidiyoruz.
Yani dünyanın en salak Kayra.
Gelme. Gelme.
Başka salak yok.
Gelme. Gelme.
Başka salak yok dünyamızda arkadaşlar. Bir Kayra var. Bir de Doruk var. Bir Kayra var, bir de Doruk var arkadaşlar.
Hayır. Doruk, Doruk değil.
Ozan sensin.
Arkadaşlar ben hemen bir game modu falan geçeceğim şuradan. Sizi yeniden çağıracağım. Yoksa böyle olmaz bu. Böyle bir gitmez böyle bir şey. Hemen can basmam lazım. Yoksa olmaz böyle.
Kayra cam basılmıyor, anlamıyor mu?
Game mode bire geçtiğime basılıyor.
Arkadaşlar Kayra salak mı? Bana mı öyle geliyor?
Can iksiri nerede ya? Bir dakika.
İksirleri sağ tıklayacağım.
Bakın burada neler var? Su şişesi, olağan iksir, uzun olan kadın iksir, sakal iksir, gece görüşü iksir, gece görüşü, geri görünmezlik, gö sıçrama, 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 ateşe dayanıklılık.
Sakal mı?
Ateşe dayanıklılık çok işimize yarar, alıyorum. Hatta in, sürat iksiri, sürat iksiri, sürat iksiri, hız. Hızmış lan bu, alayım mı bunu?
Aa.
Hız basarız. Tamam. Suda nefes alma. Suda nefes alma, iyileşme.
İyileşmeye devam.
Anında sağlık alıyor.
Anında basar. Anında ateşi değene zehir iksiri, zehir iksiri, zehir iksiri, yenilenme iksiri, yenilenme iksiri. Yenilenme işimize yarar mı? Kuvvet iksiri.
Al.
Aldım. Bu kadar yeter herhalde.
Tamam, bu kadar yeter, zaten can da var bunun içinde. İç bakalım hepsini, dünyanın en güçlüsü şu an Kayra olacak arkadaşlar.
Hepsini içeceğim.
Arkadaşlar Kayra biraz salak mı yoksa bana mı öyle geliyor? Bence öyle.
Ateşe dayanıklılık içelim. İçtik.
Ateşi bağla.
Sürat iksiri. İyileşme iksiri. Kuvvet iksiri. Ve arkadaşlar ateşi bir atlayayım var ya ölmem.
Arkadaşlar Arkadaşlar bir Kayra şunu bir çeksin, siz de aldıklarımızı görebilirsiniz. Şunları bir, şu şeyi çek. Ha. Kayra bakın şöyle bir sürü şey var yanında.
Dur bir dur.
Doruk var arkadaşlar, Kayra'nın kardeşi. Benimki daha evde. Daha buraya gelmedi.
Can bak can. Vur lan. Oo çok hızlı gidiyorum yalnız. Ta zıplama iksiri alsaydı keşke ya.
Zıplama da güzel. Plankton da.
Uf çok hızlı gidiyor.
Mantarın yanına git. Mantar. Plankton mantara gelemez. Ama şey mantarı lazım.
Nasıl kaçıyor o zaman?
Yeşil mantar var ya.
Ben zıplama iksiri alacaktım şurada ya.
Hemen game mode'a geç. Gmode bir. Arkadaşlar Kayra her yere geçiyor.
Ya ne alacaktık lan biz zıplama iksiri?
Zıplama. Zıplama sekiz saat tamam.
Yağız mı gelmiş?
Evet, Yağız geldi.
Bir dakika.
Video durdurur mu?
Bu da Ayaz'ın salak kardeşi Yağız.
Evet. Bu da Kayra'nın salakın salağı kardeşi.
Bu da ka bunu
Doruk. Ha, video duruk ki.
ha video baş video doruk değil. Kaftin. Arkadaşlar bu biraz ya manyak ya manyak.
Arkadaşlar Kayra mı salak? Hayır salak. Dünyanın ne salağı?
Bakın şimdi. Selamünaleyküm. Bak nasıl zıplıyorum. Hop. Hop selamünaleyküm.
Bu bu bu.
Dur. Oğlum dünyanın en güçlü kılıcıyla şey yapalım derken ne şeylerle uğraştık ya. Değil mi?
Harbi la, dünyanın en güçlü kılıcı değil.
Güçlü kılıcı da. Bunu şey.
Yo, Phantom'ları iki vuruyor ya. Nasıl tek atıyor? Ata da üç vuruyor.
Zehirlendim lan.
Ölme.
Ölmezsin tabii ki.
Can nasıl basıyoruz lan buna? İyileşmek istiyorum. Ha, öleceğim.
Ölmezsin.
Ha, doğru.
Lava dayanıklılık var.
Hayır, gelme. Gelme. Plankton musun lan sen? Nesin oğlum?
O Plankton'un babası.
Uf, kılıç aldık bir tane altın kılıç.
O altın kılıç da işimize yarar. Planktonlara altın kılıçla meydan okuyoruz.
Ok atıyor Plankton. Hii, öleceğiz.
Arkadan atıyor. Arkaya dönüp kalkan basman lazım.
Arkadaşlar kılıcı gördünüz. Böyle bir kılıçtı. Şu an ben videoyu kapatıyorum. Yok söyleyeceğim. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Deli bir kapatma ve abone olmayı unutmayın.
Bu ikinci videomuz arkadaşlar. Üçüncü de hapishaneye düşebiliriz belki. Çünkü soygun yaptık. Hadi bay.
İkinci video değil bu. Üçüncü değil bu. Bu şey böyle.
Anam düşüyoruz Kayra.
Video kapandı.